Kayseri Büyükşehir Belediyesi
Su ve Kanalizasyon İdaresi
Genel Müdürlüğü
Su Tasarrufu ve
Suyun Serüveni projesi kapsamında
Hikmet Cıngıllı Anaokulu'nda seminer düzenledi.
Miniklere bilinçli su kullanımını anlattı.
KASKİ ağaç yaşken eğilir diyor.
KASKİ Genel Müdürlüğü Su Tasarrufu ve Suyun Serüveni projesi kapsamında Hikmet Cıngıllı Anaokulu'nda seminer düzenleyerek miniklere bilinçli su kullanımı anlattı.
Mesela evde elimizi yıkıyoruz değil mi? Musluk açık mı kalacak? Aha, kapatacağız.
Tüm dünyada küresel ısınmayla etkili olan iklim değişikliği ile birlikte suyun korunmasına yönelik çalışmalarına hız veren Kayseri Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü, Su Tasarrufu ve Suyun Serüveni projesi kapsamında suyun önemini vurgulamak ve tasarruf yollarını anlatmak amacıyla düzenlediği eğitim seminerlerini sürdürüyor. Bu kapsamda Talas ilçesinde Hikmet Cıngıllı Anaokulu'ndaki minik öğrencilerle bir araya gelen KASKİ, düzenlenen etkinlikle farkındalık oluşturdu. Etkinlikler kapsamında suyun canlı hayatındaki etkisi, bilinçli su tüketimi, su kaynaklarının korunması ve su tasarrufu gibi konularda bilgi verildi. Diğer yandan minik öğrencilere yüz yıkarken, diş fırçalarken muslukların gereksiz yere açık bırakılmaması, evlerde veya okullarda damlayan muslukların tamir edilebilmesi için büyüklerden yardım istemeleri konusunda çağrıda bulunuldu. Eğlenceli içerikler ve çizgi filmler eşliğinde gerçekleştirilen sunumun ardından miniklere su tasarrufunu anlatan hediyeler verildi.